Merhabalar, ben Damla Yayınevi editörlerinden Rabia Nalan Çınar. Bugün sizlere ilköğretim sınıfları için hazırlamış olduğumuz setlerimizden, Bilgi Atölyesi setlerimizden bahsedeceğiz. Hadi gelin hep birlikte bu setleri yakından bir inceleyelim, ne dersiniz? Evet, Bilgi Atölyelerimiz 2. sınıflar, 3. sınıflar ve 4. sınıflar setlerini tanıtacağım bugün sizlere. Setlerimizi tek tek detaylı olarak tanıtmadan önce genel bir bilgilendirme vermek istiyorum. Bilgi Atölyesi yeni nesil eğitim setlerimizin tamamı akıllı tahta ile uyumlu olarak hazırlanmıştır. İçerisindeki konular videolu şekildedir ve soruların da her birinin çözümleri mevcuttur. Bilgi Atölyesi yeni nesil eğitim setlerimizin içerisinde beceri temelli eğitim sistemine uygun sorularımız mevcuttur. Bununla birlikte koparılabilir sayfalardan oluşmaktadır. Bir bilgi daha vermek istiyorum. Yüzlük Sorular YouTube kanalıyla anlaşmalı olarak hazırlamış olduğumuz bu eğitim setlerinde videolu konu anlatımlar ve yeni nesil soruların çözümleri de son derece eğlenceli, son derece kolay ve öğrencilerimizin anlayacağı şekilde sizlerin kullanımına sunulmuştur. Evet, hadi gelin bu setlerimizi biraz daha yakından tanıyalım. Bilgi Atölyesi yeni nesil eğitim setlerimizi şimdi daha yakından tanıyalım. Öncesinde şunu söylemek istiyorum. Bu setlerimizin içerisinde ana derslerimizin kitapları söz konusu. Mesela 4. sınıf kitabımızda Türkçe, matematik, sosyal bilgiler ve fen bilimleri var. Aynı şekilde Türkçe 3. sınıf kitabında da setinde de yine Türkçe, matematik, hayat bilgisi ve fen bilimleri var. Burada sosyal bilgiler yerine hayat bilgisi mevcut. İkinci sınıfta ise 3 tane kitabımız var. Türkçe, matematik ve hayat bilgisi olmak üzere. Ben şimdi 4. sınıf setinin üzerinden size tanıtımı gerçekleştirmek istiyorum. Şöyle çok rahat açılabilen bir şık bir kutusu var. İçerisinden ana derslerimizin kitaplarını çıkartacağım ve bu kitapları size yakından tanıtacağım. İçeriklerinden biraz bahsedeceğim. Şimdi bu seti aldığınız zaman ilk sayfasını açtığınızda kitaplarınızın şöyle rengarenk, bakın kapakları oldukça keyifli. İçleri de öyle. Son derece renkli ve keyifli. Şimdi sayfamızı ilk olarak açıyorum. İlk sayfalarımızda bizim Damla'nın, E-Damla'nın akıllı tahta sisteminin nasıl kullanıldığını gösteren bir tanıtım sayfası var. Ki ben size bunu ayrı bir videoda akıllı tahta içeriğimizi detaylı olarak tanıtacağım. Daha sonra bizim kitaplarımızın içerisinde beceri temelli eğitim sistemine uygun sorularımız var ve beceri temelli eğitim sisteminin ne olduğu ve bu soruların neler içerdiğine dair bir bilgilendirmemiz söz konusu. Ve bu tarzda bir sorunun yeni nesil, beceri temelli yeni nesil bir sorunun nasıl çözülebileceğine dair de bir yönergemiz söz konusu. Yeni nesil soruların neler olduğu tanımı söz konusu ve içeriği de burada yer almakta. Evet, içindekiler bölümüne geçiyorum. Tabii bu arada bizim yayın evimizin 4 boyutlu Konu anlatım ve soru çözümleri söz konusu olduğu için burada da yine bir tanıtım yönerge sayfası mevcut. Evet, şu an elimde Sosyal Bilgiler kitabı var. İçindekiler bölümünü geçip size kitabın içeriğinden biraz bahsetmek istiyorum. Konularımız bizim kazanımlara bölünerek anlatılıyor. Yani ünite ünite şeklinde değil de kazanımsal olarak anlatılıyor. Ve her kazanım çok detaylı bir şekilde bu Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu müfredatın bizzat alınıp onun üzerinden verildiği bir sistem. Burada mesela ilk sayfamızda sosyal bilgilerin, 4. sınıf sosyal bilgilerin 1. ünitesinin 1. kazanımının konu anlatımını görüyoruz. Akıllı bilgi diye tabir ettiğimiz kısacık, daha çok şematik olarak anlatılan bir konu anlatım kısmı var. Burada yazarımızın, kitabımızın yazarının anlattığı bir kısa konu özeti var. Bir de dikkat ederseniz burada bir kare kod görüyorsunuz izle ifadesiyle. Bu kare kodu okuttuğumuz zaman da karşımıza bu konunun başka bir anlatımı çıkıyor. Kutuların en başında tanıtımında şöyle bir şeyden bahsetmiştim size. Yüzlük Sorular YouTube kanalıyla ortak çalışıldığını. Ve biz bu kare kodu okuttuğumuz zaman şu an ekranın altında da göreceksiniz. Başka bir öğretmenimiz bu konuyu kendi açısından anlatıyor. Dolayısıyla öğrencimiz hem bu kitabın yazarından bir de tabii ki sınıfta öğretmenimizin kendi açısından anlattığı konu söz konusu. Böylelikle öğrencilerimiz aynı kazanımı 3 farklı öğretmenin gözünden, dilinden dinlemiş olacaklar. Akıllı bilgi kısmından sonra öğrencide bilgiyi ölçeceğimiz, yerleştirmeye yarayan ilk etkinliğimiz uygulama etkinlikleri var. Uygulama etkinliği bu kazanımımızda 2 adet uygulama etkinliği verilmiş. Arkasından çocukta bu kazanımı pekiştirecek, onun uzun süreli belleğini aktaracak pekiştirme etkinlikleri var. Ve sonrasında da artık check edeceğimiz, yani gerçekten çocuğumuz bu konuyu anlamış mı anlamamış mı bunu ölçeceğimiz kontrol et etkinliği söz konusu. Her kazanımın sonunda, bakın ünitenin sonunda demiyorum, her kazanımın sonunda kazanım ölçme testi var. Kazanım ölçme testlerinde genelde 5 ila 6 soru söz konusu. Bu 5 ila 6 sorudan 4 tanesi normal klasik tarzda sorular ve bir tanesi beceri temelli yeni nesil soru. Beceri temelli yeni nesil sorularımızın hemen sağ alt köşesinde bir kare kod ibaresi görüyorsunuz. Yine bu kare kodu okuttuğumuz zaman karşımıza Yüzlük Sorular YouTube kanalı çıkıyor ve oradaki öğretmenimizin yine ekranın alt köşesinde görüyorsunuz. Öğretmenimizin tatlı anlatımıyla sorunun çözümünü görebilmek mümkün. Bakın yine bir başka kazanıma geçtik. Aynı şekilde şematik tarzda konu anlatılıyor, uygulama sayfaları var, pekiştirme kontrol sayfaları var ve sonrasında yine bir kazanım ölçme testimiz var. Bu birinci ünitenin alt başlıkları, yani kazanımları bittikten sonra ne oluyor? Yani ünite bitince karşımıza ünite değerlendirme testi çıkıyor. Şöyle bakalım. Evet, ünite değerlendirme testimiz Bir yapraktan yani iki sayfadan oluşuyor. Klasik tarzda sorular çocuklardaki bilgileri öğrendiklerini ölçmek amacıyla hazırlanmış. Ondan sonra da beceri temelli yeni nesil testimiz var. Evet, o da bu testin tamamı da beceri temelli sorulardan oluşuyor. Yine bu beceri temelli soruların nasıl çözüldüğünü görmek istiyorsak kare kodu okutarak öğrencilerimize bu hizmeti sunabiliyoruz. Sosyal bilgiler kitabını anlattık. Aynı şey fen bilgisi için de geçerli. Fen bilgisinde de aynı şekilde akıllı bilgi kısmı, uygulamalar, pekiştirme etkinlikleri, yine her kazanımın sonunda kazanım ölçme testleri ve ünitenin sonunda da bir adet ünite değerlendirme testi ve bir adet de beceri temelli yeni nesil testlerimiz bulunmakta. Evet, sayfalarımız kopartılabilir sayfalar olduğunu söylemiştik. Ben ilk sayfayı şöyle görmeniz açısından, ne kadar rahat koparıldığını görmeniz açısından size örnek olarak göstermek istedim. Evet, 4 adet kitabımız bu şekilde. Burada tabii ki kitapları bizzat matbuayı ben size tanıttım ama bu görmüş olduğunuz içeriklerin tamamı akıllı tahtalarda kullanılabiliyor. Akıllı tahtayı da çok detaylı bir şekilde göstermek adına başka bir videoda size tanıtmak istedim. Şöyle kitapları genel olarak gözlemlemeniz adına sosyal bilgileri, fen bilgisini, matematiği şöyle görmeniz açısından tek tek hepsini hızlıca geçmek istiyorum. Evet, keyifli, eğlenceli, öğretici bir set hazırladık. Nedir bu setimiz? Yeni Nesil Bilgi Atölyesi setleri.